Bu streçlerde bazen şöyle kısa olanlara ihtiyacımız oluyor ve maalesef piyasada bulamıyoruz. Bulsak da çok uçuk fiyatlara satılıyor. Şimdi bunu düzgün kesmeyi göstereceğim. Bunu testereyle kesmek işe yaramıyor. Streçi daha da bozuyor. Çünkü testere keserken streçin şu yapısını bozuyor ve açarken de streç düzgün açılmıyor. Genelde yırtılıyor vesaire. Çok kötü oluyor. Şöyle bir parça kestim. Bakın çok düzgün kesildi. Peki bunu nasıl keseceğiz? Şöyle güzel büyük bir yemek bıçağına ihtiyacınız var. Çok basit kesiliyor açıkçası. Bu ince olan, marketlerde satılan, bir de bunun şöyle endüstriyel olanı var, büyük olan, onu da kesebilirsiniz. Fakat biraz daha zaman alır. Bıçakla kesmemizin sebebi bıçağın yüzeyinin pürüzsüz olması. Yani keskin bir yüzey. Tırtırlı bir yüzey değil. Tırtırlı bir yüzey strecin bozulmasına sebep oluyor. Şimdi benim şuna şu şekilde ihtiyacım var. Diğerini biraz daha küçük kesmiştim. Şu şekilde daha küçük kesmiştim. Streci küçülttükçe şu gerdirme direnci azalıyor. Onu da bilginiz olsun. Yani şöyle biraz daha zayıf, bakın hissedebiliyorsunuz. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın şöyle direnci çok zayıflıyor. O yüzden buna dikkat edin. Şöyle biraz daha büyük keseceğim ben bunu. Bakalım şöyle 30 santim olmuş zaten. Şöyle ortadan kesiyorum. Bakın şu şekilde bastırdığınızda gördüğünüz gibi bıçak strece zaten saplandı. Birkaç kez şöyle gittiğinizde bakın şöyle bir daha gidiyorum. Şu an kartona vardığını hissettim. Bozmadan şu şekilde devam ediyoruz. Bakın hatta biraz daha fazla devam ederseniz şu an strecin içine girdi. Bakın gördünüz mü? Streç tamamen kesildi. Kartonu da kesmiş olduk. Bu şekilde devam ettiğinizde çok pürüzsüz bir kesim oluyor. Bakın kendiliğinden girmeye başladı artık. Fakat ben dairesel yapısını bozmamak için şu şekilde referansa devam ediyorum. Fakat dikkat edin, eliniz bıçağa çok yakın. Aman dikkatli olun, acele etmeyin. O yüzden videoyu da hızlandırmıyorum. Çünkü bu aşamaları görmeniz gerekiyor. Yani buraya heyecanla bastırır, şu bıçağı kaydırırsanız aman alimallah parmaklarınızı koparırsınız. Bakın direkt içine girdi, gördünüz mü? Bu şekilde devam ediyorum. Pürüzsüz düz kesmek için aslında bunu yapıyorum. Şu şekilde şuradan referansa bakıyorum. Bakın biraz kaydırdık ama bir şey olmaz.
Şu şekilde gördüğünüz gibi dümdüz kesilmiş oluyor. Şimdi buraları da biraz şöyle dışa doğru pürüzünü alırsanız, şöyle dışarı doğru pürüz alıyoruz. İsterseniz bunları içeri bükün. Bu şekilde gayet güzel kesildi. Şunu da düzelteceğiz. Şurada biraz pürüzü kaldı. Gördüğünüz gibi çok da pürüzsüz kesildi. Bakalım düzgün açılacak mı? Şöyle de bunun direnci daha fazla bakın. Gayet de güzel oldu ama yırtıldı. İşte buraları, şu kenarlarını pürüzsüzleştirmeniz gerekiyor. Fazla bir sorun olacağını sanmıyorum. Çünkü testereyle kesildiğinde daha çok sorun çıkıyordu. Bu şekilde daha sorunsuz oldu. Şuralarda pürüz olduğu için bakın şöyle dışarı doğru atıyorum. Böylece streç daha iyi açılacak. Bakın gördünüz mü? Bunun direnci biraz daha yüksek çünkü mesafemiz daha fazla oldu. Şu an bakıyorum, harcamamaya çalışıyorum. Evet. Şu an bunun direnci şu küçük olandan daha iyi. Şuna da bir bakayım. Yani haliyle çünkü şu kadar mesafesi kısaldığı için strecin direnci de azaldı ama sorun yok. Küçük olduğu için bunu kullanmak daha basit. Özellikle dalında köklendirme için çok işe yarıyor. Alüminyum folyo haliyle çok pahalı. Ben bunu sarıp köklendirme toprağının üzerine de bir karton sarıyorum ve bunu tekrar sarıyorum. Böylece daha ekonomik oluyor. Yani bu alüminyum folyodan daha ucuz. Şu an 15 lira sanırım. Tabii fiyatlar her geçen gün artıyor. Bu şekilde direnci daha güzel oluyor. Küçük olduğu için de dalların arasından şu şekilde sarmak daha kolay oluyor. Hem elinize sığıyor. Sorun değil. Bununla yemekleri de sarabiliyorsunuz. Yani tencerenin veya tepsinin üstünü çok dolayarak sarabilirsiniz. Mesafesi kısaldığı için birkaç tur fazla sarmanız gerekiyor. Yani benim için sorun teşkil etmiyor. Bakın şöyle de yaptığınızda bir ip misali direnci daha da artıyor. Şunu şu şekilde sardığınızda çok kullanışlı oluyor dallarda veya aşılarda da kullanılıyor bu. Aşı yapılan yere bunu sarıyorlar. Çok kullanışlı oluyor. Bu şekilde kesmiş olduk. Siz de bu şekilde kesebilirsiniz. Gayet pürüzsüz oluyor. Sadece biraz dikkat edin. Direkt abanırsanız buraları pürüzlü kesersiniz. Sabırlı olacaksınız. Bıçağı şöyle çökerek yavaş yavaş streci keseceksiniz. Bu muhtemelen silikon temelli bir madde. Çünkü poşet bu kadar gergin ve esnek olmaz. Silikon temelli bir madde olduğu için bıçakla da kesebiliyorsunuz. Bakın bıçak da o kadar keskin bir bıçak değil aslında. Kör bir bıçakla yaptım bunu. Gayet de güzel oldu. İnternet üzerinde açıkçası tatmin edici bir video bulamadım. En son bu fikir geldi aklıma. Daha önce testereyle kesilmiş. Ben hiç kesmedim çünkü pürüzlü olacağını tahmin etmiştim. O yüzden testereyi hiç kullanmadım. Bıçağı tercih ettim. Hem yüzeyi pürüzsüz. Maket bıçağıyla da yapabilirsiniz ama maket bıçağı çok keskin ve açıkçası tehlikeli. O yüzden şöyle rahat kavrayabileceğiniz bir bıçak ve üzerine abanarak bunu çok güzel kesebilirsiniz. Daha da küçük kesebilirsiniz. Bıçak size bu imkanı sağlıyor. Fakat bunu testereyle kesmeye kalkarsanız, mesela bunu bir kez daha bölersek testere burayı mahvediyor. Her türlü testere, ince kıl testere de bunu mahvediyor. Büyük testere de mahvediyor. İzlediklerimden, yani insanların çoğu böyle kesmiş. Bunun basit olmasının sebebi ince olması. Dediğim gibi kalınlar, şöyle daha kalın olanları da bununla kesebilirsiniz. Fakat biraz daha zaman alır diye tahmin ediyorum. Ben o büyükleri bulamıyorum. Çok pahalı açıkçası. İnternet üzerinde de çok pahalı. Bu benim işimi görüyor. Yani bundan 2-3 tane alsanız bile birini tüm bırakırsınız. İkisini böyle parçalarsanız bayağı gidiyor bana. 5-10 tane dalında köklendirme poşetini bununla sarabiliyorum. Anlatacaklarım bu kadar açıkçası. Merak ettiklerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.